Günaydın herkese. Merhabalar. Burada bir İngiltere gibi oldu bizim oralarda. Havalar kapandı. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi. Benim Ankara Anlaşması'nda altmış dokuzuncu günüm. Hala bir ses yok, soluk yok, haber yok, mail yok, bir şey yok. Bu hafta umut ediyorduk ama bugün günlerden çarşamba. Bekliyoruz sadece. Bakalım ne olacak. İnşallah onay alan herkesin yolu açık olsun. Hepimize yeni umutlar olur, yeni kapılar olur. Herkes biliyor işte. Uğraşıyor. Herkes uğraşıyor. Ben şifrelerimi aldım danışmanımdan. Ee, sürekli kontrol ediyorum ama şöyle günde yirmi kere giren insanlardan değilim. Böyle işte günde bir sabah giriyorum, bir akşam üzeri giriyorum. Başka da girmiyorum. Bakıyorum en azından. Bakmak da tabii moralim bozuyor. Üç ışık yanıyor hala. Altı ışığın yanması lazım. En, en önemlisi dördüncü ışığın yanması lazım. Bekliyoruz. Burası da size göstereyim. Güzel bir yer. Güzel bir sokak. Ankara Çayyolu burası. Vallahi bizim WhatsApp grubundan onay alanların kaçtığını da gördük. Yani e, gemisini kurtaran kaptan oldu. Ama işte istiyoruz ki kimse gitmesin. En azından İngiltere'ye girdiği zaman grupta olsun ki bize bilgi versin. Şöyle oldu, şu yapıldı, şuna maruz kaldım. Veya şunu şöyle yapsanız sizin için daha iyi olur, ben yapmadım. Veya ben böyle yaptım, hiç sıkıntı yaşamadım. En azından bir bilgilendirme olabilir ya. Hani insanların kaçmasını anlamıyorum, anlam veremiyorum. Lütfen e, gruba girip de onay aldığınız zaman çıkmayın abi. Ve bizim yeni kuracağımız grup, e, eğer onay al- alırsam, şahsı adına konuşuyorum ve diğer yöneticiler adına. Ya bizim kuracağımız grup e, tamamen vizeleri, B R P'leri olanlar için kuracağız. Yani olmayan kişileri almak istemiyoruz. Çünkü İngiltere'de e, dayanışma, paylaşma, hani e, belki ayda bir kere toplanacağız hep beraber, aynı bölgede olan insanlar bir etkinlik yapacağız. Ha, bunun için uğraşıyoruz. Bu kötü bir şey değil.
Dün bir arkadaşın kötü bir reddini duyduk. Daha doğrusu e, Antep'ten başvurmuştu herhalde. yirmi bir Ekim on Aralık'ta mülakata giriyor. Mülakatta e, iki soru hariç güzel geçti diyor. Adamın referansını arıyorlar iki gün önce. Referans tanımadığını söylüyor. Ben tanımıyorum bu kişiyi diyor. Ve ondan sonra dün red aldığını duyduk sırf referanstan. Yani onun için e, verdiğiniz referanslar da önemli gibi geliyor. Bu Antep için söylüyorum. Antep'ten bir arkadaştı Mustafa diye. İnşallah tekrar başvurur ve onay alır. Üzüldüm. Yani emekleri boşa çıkıyor insanların. Beklediğimiz süreler az değil. Pandemiden önce olsa yirmi bir günde sonuç veriyordu. Şimdi Haziran cevaplarını bile duyduğumuz oldu yani. Anlatabildim mi? Haziran'da bile cevap alanlar var. Herkes için süreç çok zor. Beklemek çok zor. Yani bilmiyorum. Başvururken ikinci başvuruda en az şunu göze alın. doksan gün net. Yani doksan günden önce cevap alınabileceğini sanmıyorum. İşte benim giden Temmuz'da, Ağustos'ta başvuran arkadaşlarım elli sekiz gün, altmış ikinci gün, kırk yedi gün böyle onaylar vardı. Ben vallahi altmış dokuzu ben yakaladım. Arkadaşım Çağrı. İşte ben de dört gün sonra da o, altmış beşte o oldu. İkimiz de bekliyoruz. İkimiz de mobil kuaförüz. Bu arada kış geldi tabii ki <laughs> Ankara'mıza. Herkes yani inceleyip sık dokusun. Danışmana direkt bırakmasın kimse. Direkt danışmana bıraktığınız zaman e, konuya hakim olamıyorsunuz. Afallayıp kalmayın. Referanslarınızı, potansiyel müşteri mektuplarınızı sağlam kişilerden seçmeye çalışın. Yani para kaynağı artık altından onay alan da var, red alan da var. Çok karman çorman oldu. Ee, Abu Dhabi'den artık başvurular gelmiyormuş. Yani oradan sonuçlandırmıyorlarmış. Almışlar bu redlerden dolayı. Hatta e, alan Abu Dhabi'den red alanlar e, dava açmayı bile düşünüyorlarmış. Bunu bile duyduk.
Yani emek veriyorsun, para harcıyorsun. Saçma sapan bir red yüzünden neden gitmeyeyim İngiltere'ye? Yani e, dün hatta bir onay gördük. S S K uyumsuzluğundan adam onay almış. S S K yok. altı aylık Bağkur'u var. Ha, verdiğine veriyor, vermediğine vermiyor ya bu. Tamamen sanırım şans işi gibi geliyor benim için. Ben öyle değerlendiriyorum. İnşallah daha güzel günlerimiz olur. İngiltere'de hepinizle görüşürüz. Onay alıp gidenlerle. Ben Brighton bölgesini düşünüyorum inşallah. Kuzenim orada. Gideceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Ben ailecek başvurdum bu arada. Dört kişi. Benim danışmanım Ertuğrul Aytaç. Dört kişi başvurduk. Ve lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz kanalımızı büyütmek için uğraşıyorum. Her yorum, her beğeni, her abone bizim için değerli, kıymetli. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Videolarımız izlenmeye başladı. yedi yüz sekiz yüz binlere geliyor. İnşallah daha iyi olacak. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.